Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. İki haftadır yoğunluktan dolayı video atamıyordum, kusura bakmayın. Yine sahalara döndük. Güzel videolarla karşınızda olacağız. Bugünkü test konuğumuz Peugeot üç yüz yedi. Yani tasarımıyla filan öğrenciler olsun, gençler olsun seveceği bir araba. Sizler için tanıtalım dedik. Tanıtmaya başlayacağız birazdan. Evet arkadaşlar, şimdi araç sahibini yanıma davet edelim, beraber anlatalım. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Taha arkadaşlar YouTube'a video çekmemde bizim yardımcımız sağ olsun. Destek oluyor, video, video çekiyor, editliyor. Beraberiz yani. Arabayı da yeni aldı dedik, beraber bir çekelim.
Evet.
Kardeşim nasıl aldın? Neden aldın bu? Neden üç yüz yedi?
Kardeşim şimdi şöyle bir şey var. üç yüz yedi biliyorsun genç arabası.
Evet.
Hem az yakıyor hem iyi gidiyor.
Aynen öyle. Tasarımı da gayet güzel.
Net yani. Aynen, tasarımı çok şık. Ben aynen öyle.
Sunroof filan aldın mı tam işte genç arabası.
Şimdi bu araba iki bin beş model X T modeli. Peugeot üç yüz yedi fabrikasyon e, sunroofu var bu arabada. Aynalarda dikiz ayna karartması var.
Karartmalı dikiz ayna var.
E, yağmur sensörü var ama şu an benim çalışmıyor.
Tamam. <laughs>
E, araba yüz on beygir, yüz on beş tork, bir altı litre benzin tüp.
bir altı litre. Simit tüp var.
Aynen simit tüp.
Farlarımız halojen arkadaşlar. iki bin beş model bir araç. O zaman led far teknolojisi fazla yoktu bildiğiniz üzere. Halojen farlarımız dediğimiz gibi. Yanlara geçelim jant lastiklerimize. yüz doksan beş altmış beş on beş inç boyutlarında fabrika çıkışı çelik jantları var. Arabaya gayet yakışmış. Sarı kaliperlerimiz de takılmış gördüğünüz gibi. Cam filmimiz falan yok. Aynalar biraz küçük gibi ama hatchback araba. Park ederken falan her türlü işinizi görüyor. Sıkıntınız olmasın. Arkadan tasarımı bence gayet güzel. Önden daha çok beğeniyorum. Böyle geniş, kaslı bir yapısı var. Park sensörlerimiz var arkadaşlar. Double teybimiz var. Geri görüş kameramız da var. İçeride göstereceğiz zaten. Bagajımız üç yüz kırk bir litre. Gayet yeterli hatchback bir araba. Stepne neden burada? Çünkü simit tüp var arkadaşlar. Stepnenin yeni kaplamış. Stepne o yüzden dışarıda. Ama buna rağmen her türlü işinizi görür. İnerken ben bunu yeni fark ettim ve çok güzel bir özellik arkadaşlar. Amortisörlü ve fabrika çıkışıymış. Gayet güzel iniyor. Gayet güzel yani dediğim gibi. Burada arka sileceklerimiz var. Tasarımı falan gayet güzel dediğimiz gibi. Burada anteni biraz büyük. Keşke balık anteni olsaymış. İyi olurmuş. Stop ışığımız burada. Peugeot yazımız var. Ortada Peugeot'un amblemi var. üç yüz yedi yazımız burada. Güzel bir araç. Sevenler bilir zaten. Arkadaşlar dış incelememiz bitti. Gelin beraber içini inceleyelim aracımızın. dört cam otomotivimiz var. Arka çocuk kilidimiz burada arkadaşlar. Aynalarımız elektrikli ve ısıtmalı. Isıtmalı. Bu bir detay. Ondan sonra burada krom detaylarımız hakim araçta. Güzel, içeriye premium bir hava katmış. Etrafında da ahşap detaylar var. Gayet güzel. Kol cepleri hatchback bir araba olmasına rağmen şu anki araçlarda yok. Ben çok beğendim. Genişliği görüyorsunuz yani her şey sığar arkadaşlar. Malzeme kalitesi de sert buralar arkadaşlar.
Ama göğsüne geldiğimizde şöyle elimiz zaten görüyorsunuz. Yumuşacık. iki bin beş model bir araç. Yani ben çok beğendim. Far ayarlarımız burada arkadaşlar. Double tape'imiz var. Sonradan atılmış aracımızda. Geri görüş kameramız da bağlı. Burada otomatik kilit var. on kilometreye çıktığınızda otomatikmen kilitliyor aracı. Dörtlü tuşumuz burada. Çift yönlü iki bin beş model. Buna dikkat edin lütfen. Dijital bir klimamız var arkadaşlar. Burada bir küllüğümüz var. Burada da yine bir cebimiz var. Üzeri bir maddeyle kaplanmış. Fazla kaydırma yapmaz arkadaşlar. beş ileri bir vites topuzumuz var gördüğünüz gibi. Ve vitesin kalitesi yani gayet güzel. Derisi falan iki bin beş model bir araç. Buna rağmen hiçbir yıpranma falan yok. Ben çok beğendim arkadaşlar. El frenimiz burada. Burada bir kol dayamamız var. İki tane bardaklığımız var ve önünde de yine bir bozuk para falan koymalık yeriniz var. Burada da bir on iki volt soketiniz var arkadaşlar. Burada da yine küçük bir cep var. Hatchback bir araba ve malzeme kalitesi, malzeme cebi olsun her şeyiyle çok güzel bir araç arkadaşlar. Göstergelerimizi gösterelim sizler için. iki yüz on kadranlarımız var arkadaşlar. Ortada yine bir yol bilgisayar dediğimiz şey de var. Emniyet kemeri falan. Burada da yol bilgisayarımız var arkadaşlar. Ani buzlanma hepsini falan gösteriyor arkadaşlar. Yol bilgisayarda gayet. Evet arkadaşlar, torpidomuz bayağı geniş. Gerçekten söylüyorum. Üst segmentlerde falan bile böyle bir şey görmedim ben. Peugeot yapmış gerçekten. Bayağı geniş. Her türlü eşyanızı alır. Malzeme kalitesi dediğimiz gibi çok yumuşak, gayet başarılı. Burada da yine gördüğünüz gibi böyle o oval, içine yine bir şeyler koyabilirsiniz. Yani malzeme kalitesi bakımından adamlar yapmışlar. Cep konusunda çok iyi. Karartmada burada dikiz aynamız var arkadaşlar. Bastığınızda karartıyor. Sunroofumuz var arkadaşlar. En dolu paket dediğimiz gibi üç tane yukarıya, üç tane de geriye hafızası var ve kademeli olarak hepsi çalışıyor. Şöyle gördüğünüzde V olarak yukarı çıkıyor biliyorsunuz. Şöyle çevirdiğinizde de arkadaşlar geriye doğru açılıyor. iki bin beş model bir araç ama çalışmayan aksamı yok. Her şeyiyle gayet başarılı. Peugeot sıkıntılı falan diyorlar ama şu an benim o kanaatlerim bitti arkadaşlar. Şöyle kapıların burada da cepler var arkadaşlar. Yan kapı cebinde çek, bayağı geniş. Cam otomatiğin arkasında da iki tane küçük cep var. Eşyalarınız sığabilir. Koltuklarımız kılıflı arkadaşlar ama şöyle yanları, oturma detayları falan, baldırı gayet yeterli arkadaşlar. Ben çok beğendim vallahi gerçekten. yüz yetmiş yedi binde bir araç, iki bin beş model ama buna rağmen başarılı yani. Şurada ekranımız gördüğünüz gibi videoda oynatıyor. Kliması olsun, her şey olsun gayet başarılı bir araç. Şu an çalışıyor. Rolanti sesi çok sessiz arkadaşlar. Benzinli bir araç zaten de. Yine çok sessiz. Şimdi arka yaşam alanına geçelim beraber. Evet arkadaşlar, şimdi arka yaşam alanına bakalım. Bakmadan önce bir kapı tok sesi daha bizim Türklere özgüdür ya. Tok sesi olacak, ona bir bakalım.
Vallahi iki bin beş model gayet de tok bir sesi var arkadaşlar. Beğenmeyen olur mu bilmiyorum da. Benim boyum her videoda söylüyorum bir yetmiş sekiz arkadaşlar. Ön koltukta şu an bana göre ayarla ayarladım az önce. Yine şöyle bir mesafe var. Yeterli gayet hatchback bir araç. Yan cepleri görüyorsunuz yine. Önler kadar olmasa da burada da epey bir birazcık şey yükleme alanı dar ama genişliği iyi. Burada yine ahşap detaylarımız. Dört cam otomotivimizin arka cam otomotivi. Krom detaylarımız. Burada yumuşak dokunduğumuz yerler. Burada yine bir tutmalık hem de eşyalarınızı koyabileceğiniz küçük bir cep de var arkadaşlar. Arkada kol dayamamız var arkadaşlar. Şöyle kılıflı olduğu için kılıfı çekeyim. Şöyle yaslayabiliyorsunuz. Buradan da açtığınızda iki tane bardaklık var. Burası kocaman. Tablet bile sığabilir yani. Gayet başarılı bir araç arkadaşlar. iki bin beş yıllarını düşündüğümüzde Peugeot yapmış gerçekten. Burada da yine bir ha-, hava yastıklarını ana, arabanın anahtarla açıp kapattığımız, airbagleri açıp kapattığımız kilit var. altı tane de airbag var arkadaşlar aracımızda. Burada da yine görüyorsunuz kocaman eşya cebimiz var. Tabii kapatamadım ben. Kapattım. Şöyle tutamamız var arkadaşlar. Tavana da başım gördüğünüz gibi değmiyor. Boyum da bir yetmiş sekiz. Tavanı iki bin beş yılına baktığımızda gayet temiz, güzel bir şekilde kalmış arkadaşlar. Sunroof var zaten, şu an içerisi gayet ferah arkadaşlar. Ben çok beğendim. Peugeot halen daha binilebilecek bir araç. Parasını da hak ediyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, aracımızın sürüşüne geçtik şimdi. Tekrardan vurguluyorum arkadaşlar, bayağı sessiz. Gerçekten benim araç da benzinli. Ben sessiz diyordum. Bu da yani benimkiyle yarışır vaziyette, gayet sessiz. Düşük devirlerde filan aracı bağırtmadığınızda ses filan duymuyorsunuz. O gayet güzel. Kardeşim sen de yeni aldın. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Allah razı olsun kardeşim.
Kazasız belasız kullan.
Amin.
üç yüz yediye alma yani rast mı geldi yoksa zaten bunu mu düşünüyordun?
Şöyle bizim bir arkadaşın abisindeydi bu araba.
Tamam.
Ee, gördüm araba çok hoşuma gitti.
Ya ben de zaten beğeniyorum yani halen daha.
Ee, motor motor sağlığı bu arabanın yüzde doksan iki.
doksan iki.
Yani heh, çok sağlıklı bir araba.
yüz yetmiş yedi binde maşallah yani.
Yani araba çok beğendim. Özellikle ben dışına bayıldım. Ön duruşunu sen de zaten çok sevdin belli.
Aynen. Tasarımı ben çok beğeniyorum.
Araba çok hoşuma gitti benim. Ben de ne yapayım ne yapayım illa aldıracağım. <laughs> Aldırmam lazım.
Aldın.
İşte aman böyledir, aman şöyledir bu araba. E, şimdi bizde çok para yok biliyorsun.
Aynen.
Babadan geçineceğiz. <laughs> Öyle işte babamı övdüm falan. Yani babam ilk aldığımız gün en son isyan etti ki ta bir tane de ver ben süreyim nasıl bir şeymiş.
Aynen. <laughs>
Aldığımdan beri hep ben biniyorum. Zaten arabayı iki hafta aldım. Zaten biliyorsun on gün karantinada kaldım ben.
Aynen.
Tahmini altı yedi günde yedi yüz seksen kilometre yaptım. yedi yüz doksan kilometre.
Bayağı bir yol deneyimin oldu.
Aynen bayağı sürdüm, bir alıştım arabaya.
Şimdi yolda sevdiğin neler oldu? Bu da olsaydı ya da seni memnun etmediği bir yer oldu mu?
Ya şimdi ben hep turbolu arabalara alışmışım. Bu araç atmosferik bir araç. Atmosferike yeni yeni alışmaya başladım ben.
Evet.
Ama atmosferik olmasına rağmen araba çok hafif olduğu için çok güzel kalkışı var. Zaten sıfır yüzü dokuz saniye falan herhalde. Yani ben deniyorum da hiç öyle saniye tutmuyorum. Biliyorsun beni zaten. Ben biraz hırgür kullanıyorum.
Anladım.
Araç şöyle hmm, çok geniş önü.
Bu aynen.
Gördüğün gibi.
Hatchback araç olmasına torpido aynen söyledik zaten.
Torpidosu da aşırı geniş.
Vallahi
En sevdiğim özelliklerden biri bir sunroof. Sunroof ben arabalara çok yakıştırıyorum.
ben de şu an aynen tek şeyim o.
Aynen. Bir de bu e, görüntü zaten her isteyen yaptırabiliyor bunu.
Aynen double ekran var.
Aynen. Televizyonu falan da var. Şu an antende bir kopukluk var. O yüzden çekmiyor.
Anten oldu mu normal kanallara bağlanabiliyorsun.
Aynen. Normal kanal televizyon izleyebiliyorsun. Bir de kliması çok hoşuma gitti benim kardeşim. Çünkü kliması e, hemen ısıtıyor.
Aynen.
Böyle buz zaten Erzurum'dayız.
Burası Erzurum aynen.
Erzurum'da her yerde buz oluyor. Hemen böyle şey yapıyor. Bir de <laughs> kardeşim aynen.
İki gün önce kar yağdı zaten arkadaşlar. Yerler falan da tuttu, bayağı da eridi. Dağları falan şu an bilmiyorum görüyor musunuz da bembeyaz. Güzel bir manzara var.
Evet.
Gece de yani dün gece eksi altıydı ben en son baktığımda, uyudum ondan sonra. Yani gece eksi onları belki buluyordur. O yüzden klima bizim Erzurum için önemli.
Fark ettiysen e, sunroofumuz şu an açık.
Şu an aynen ve bunda yukarıya ses almıyor.
Hiç ses ve hiç ses almıyor.
Aynen öyle.
Arabanın bu huyunu çok sevdim. Araba bazen diyorum ki çalışıyor mu bu? Gaza basıyorum ondan sonra anlıyorum sesini.
Aynen öyle. Ben de onu zaten söyledim. Az önce çalış şey kontağı açayım dedim. Açıkmış arkadaşlar kontak. Direkt çalıştı. Yani bayağı bir ses hissetmiyorsunuz bile.
Bir de yani iki bin beş model araba, ileride bir yol var bilirsin düz.
Aynen.
Şimdi onu söylemeyeyim de güzel bir oturtturdum arabayı. Hiç bana mısın demedi.
Gidiyor değil mi?
Normalde tüpte gitti.
Tüpte.
Tüpte normal arabalar titrer, şey yapar. Bunda hiçbir şey yok.
E, tüpte yakıt şeyi ne oldu?
Tüpte şöyle beş yüz elli küsür kilometrede, e, yüz otuz lira falan yaktı.
Kilometrede şehir içi. beş yüz elli.
Evet.
Çok iyi ya.
Şurada da kol dayaması vardı da o kırıldı. A, e, şey yaparken.
Aynen. Şu benimkini indireyim.
Senin kol dayama çok rahat.
Aynen rahat.
Yani şu baldır tutuşları ve, e, bel tutuşları çok rahat araba.
Şu ana kadar iki bin beş model bir araç, direksiyon bırakıyorsunuz. Er, en küçük bir sarsıntı yok.
Dümdüz.
Vites geçişleri çok güzel. Gerçekten söylüyorum. Hemen geçiyor. Fazla uzun da değil yani.
Evet.
S iki bin çekmiştik, izlersiniz yani. İzlemediyseniz kanalımızda var. Aynı onun gibi. Tam onun gibi yani hızlı hızlı değil ama geçişler onu aratmıyor gerçekten. Debriyaj falan şöyle vites düşürdüğünüzde falan gayet güzel.
İstersen bir oturtur.
Performansı da şu an dörtteydi, beşteydik mesela, dörde çektim.
Hemen oturuyor.
Hemen oturuyor, alıyor.
Biraz daha yüksek devirde değiştirirsen zaten biliyorsun.
Tabi benzinli araç arkadaşlar, şu an doksan iki doksan üç gidiyoruz.
Aynen.
üç bin devirde o civarlarda gidiyor. O da benzinli araç yani. Olabilir.
Bir de bende titizlik hastalığı var biliyorsun.
Tabi. Şöyle bir iki bin devire getireyim aracı, bakalım iki bin devirde tam kaç yapıyor. beşinci viteste. Şu an iki bin devirde yetmişe ayarlamışlar arkadaşlar. Yani benzinli araçların böyle oluyor genellikle arkadaşlar.
Sen videoda söylemeyi unuttun. Burada da, e, radyoyu yönetebileceğin kollar var.
Şu an double ekran var ya, yine kontrol.
Double ekran şu an, e, devrim dışı.
Aynen.
Bir de bu arabaya ben baktım, araştırdım. E, Peugeot servisi hız sabitleyici koyuyor bu arabaya.
Aynen, şuraya bir aparatını koydun mu?
Aynen. iki yüz elli üç yüz lirada yaptırabiliyorsun. Yani gerçekten çok güzel. E, araba zaten rahat.
Aklında var mı yaptırmak?
Yaptırmak var. Zaten seninle bir arabayı yaptıracağız. Birkaç bir şeyler yaparız.
Onu aynen videolarını çeker, onu da yaptırırsak yani böyle araçlar olan varsa yoksa sabitleme sonradan yapıldı mı nasıl oluyor filan.
Aynen.
Güzel bir aynen deneyim olur.
Arkadaşlara da bir deneyim olur.
Öğrenirler. Bu double ekran olmadığında eski konsol arkadaşlar altılı C D çalar var. altı tane C D girişi var.
Evet.
Onlar da güzel yani, o zamanın altılı C D çalar özelliği güzel bir özellik. Şu an gerçi Bluetooth var, ekranlar var.
Sunroof açık, biraz üşüdüm. <laughs> Ee, bir de şu özellik çoğu arabada yok.
Aynen.
Bu otomatik kilit içeriden zor açılıyor. Hani mesela benim iki tane küçük kardeşim var.
Tamam.
Yolda böyle çekti bir, bir kere bizim Peugeot Bipper Outdoor vardı. O da en dolu paketi.
Evet.
Bir gün onda araba kilidi yok. Ee, kardeşim elini attı, kapıyı açtı. Araba da babam doksanla yüzde gidiyor.
O hızda.
Çocuk az daha düşüyordu. Elimi attım tuttum ama bunda öyle bir şey yok. Geçen gün küçük yeğenim var benim. O elini attı, çekiyor, açılmadı kapı.
Açılmadı aynen.
Zor açılıyor. Açılıyor ama zor açılıyor.
Ya bunlar büyük güvenlik sistemleri çok önemli yani.
Evet, e, Peugeot zaten güvenli bir araç biliyorsun sen.
Güvenli araç aynen.
Yani pek bir masrafı yok zaten arabanın.
Frenleri de boyadı arkadaşlar.
Evet, frenleri çok sağlam.
Gerçekten sağlam frenleri de.
Yani bir genç böyle hani alayım, makas atayım, hız yapayım öneririm.
Ya şu an tam öğrenci arabası diyebiliriz.
Aynen öyle.
Fiyatlar belli yani.
Yani şöyle gördüğünüz gibi kilometre ben çok yapıyorum. Her iki günde, üç günde bir elli liralık atıyorum. O beni rahat götürüyor.
Götürüyor aynen.
Yani öğrenci adam işi bu. Kemer takmayınca ötüyor.
Şu an ışıkta bekliyoruz arkadaşlar. Boşta. Gerçekten şu an konuşmamız sadece, hiçbir motor sesi yok.
Aynen.
Gerçekten başarılı motoru.
Yol bilgisayarında geçen şaşırdım iki bin beş model arabada bu nasıl var diye. Araba gizli buzlama var dikkat dedi. Ya çok şaşırdım.
Söyledi.
Bayağı şaşırdım yani. Bir de arabada altı tane airbag var. C segmenti bir araba. Zaten gösterdiğin gibi yumuşak.
Kaliteli aynen.
Burada gördüğün gibi auto var bak. Cam e, ne diyor <laughs> unuttum.
Rezistans.
Yok hayır. E, yağmur sensörü var.
Yağmur sensörü.
Ancak araba e, bayan bir sürücü benden önce şey yapmış. Ağaca vurmuş. Cam çatladığı için cam kırılmamış da çatlamış şurası.
Sensörde yani sıkıntı yok. Cam filan değişti mi?
Heh, aynen cam değiştiği için e, öyle bir sıkıntısı oldu.
Anladım.
Bir de Peugeot'ların TikTok'ta da meydan okudu bayağı bir arkadaşım TikTok'ta. Şimdi sağa sinyal veriyorsun, sağa dönüyor. Sola döndürünce bir daha sola sinyal veriyor.
Otomatikman rahatsızlık.
Evet, o kronik rahatsızlık ama çok kolayına geliyor. Mesela böyle döndüm bir daha böyle döneceksin hemen sinyal veriyor araba.
Öyle gerçekten sağ sonra sol yaptığında kullanışlı.
Hı hı, veriyor. Yani o kronik rahatsızlık. Peugeot'larda motorda hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Peugeot alabilirsiniz ama kronik rahatsızlığı tek olarak elektronik aksamları.
Aynen.
Elektronik aksamlarında neden? Eskiden yani iki bin beş model bir araba. Yenilerinde Peugeot beş yüz sekizlere ben bayılıyorum.
Ben de bayılıyorum.
Hayalimdeki arabalardan biri.
Yeni Peugeot'lar zaten kendini açtı aynen.
Evet. Peugeot şu an Passat mı deseler Peugeot beş yüz sekiz mi beş yüz sekiz derim.
Ben de ben de gözü kapalı beş yüz sekiz.
Yani Passat'ı herkes çok abartıyor. Yani çoğu Passat'ta şu yok değil mi kardeş?
Ben de Passat'ı çok seviyorum ama artık ülkemizde yani o kadar şey yaptılar, şahlandırdılar ki Passat'tan nefret eder duruma geldim.
<laughs> Fazla abarttılar. Aynen. Aynen.
Yani Almanya'da falan yirmi bin euroluk arabalar yani. Hatta bir yorumda gördüm, birisi Passat'ı paylaşmış.
Aynen öyle.
İşte yedi yüz elli bin lira falan.
Heh.
Bir tane yorum gelmiş, Almancı, Almanya'da yaşayan bir kardeşim yazmış ki bizim burada bu araba yirmi bin euro, yani şahlandırmayın boşuna.
Aynen öyle.
Bilmiyorum yani Passat güzel bir araç, biz kötü demiyoruz yani, tutulması da belli zaten ama bu kadar şahlandırmaya yani fiyatlar arttı yani bayağı bir arttı.
Fazla abartılıyor yani Passat. Tabii ki.
Şu an en boşu bir beş T S I dört yüz sekiz bin lira yani akıl işi değil yani.
Aynen. Ya
Sunroof yok, geri görüş kamera yok, koltuk ısıtma yok. E niye alasın ki yani?
aynen öyle.
Sen bunu kaç almıştın?
Ben onu söylemeyeyim. <laughs> Çünkü biraz ortalama bu aracın ortalaması altmış beş ile altmış arası.
Ortalama yani fiyatları ne? Tamam, altmış beş altmış lira arkadaşlar.
Yani
Sunroof'um var, dijital klimam var. Bir tane koltuk ısıtma yok sadece. Yani Passat'ta da koltuk ısıtma yok. Dijital klima var, alıyorsun. Sunroof'u yok, bu arabada var.
aynen.
Yani ne gerek var ki? dört yüz sekiz bin lira iyi bir para.
Kardeşim şöyle geçen sahibinden de gördüm bir araba. Ee, bu arabanın aynısı X T en dolu paketi.
Evet.
yüz altı bin beş yüz yazmış.
Araç altmış bin kilometrede sıfır değişen full orijinal. Ha, eğer paran varsa ve bütçeni çok düşünmüyorsan öneririm. Yine öneririm.
Aynen.
Çünkü iki bin beş model hiç aratmıyor. Ben bir arkadaşa sordum, bir kız arkadaş. Dedim ki araba kaç yaşında duruyor sence? Ya anlamıyor. Yine de anlamayan bile der yani on on beş falan der.
Tabii söyler.
Kız bana döndü dedi ki bir yaşından bu araba.
Allah Allah.
Biz başka birine sordum, o da dedi ki on yaşında. Yani bu araba gerçekten çok hoşuma gitti benim.
Bu kardeşim direksiyon sonradan deri var değil mi?
Aynen, sonradan dedi ben şimdi senle de zaten gideceğiz. Alkantara kaplatmayı düşünüyorum şöyle kırmızı. Onlar çok hoşuma gidiyor benim.
Hı hı.
Bir de şu ahşap detaylara ben bitiyorum.
Aynen.
Çok güzel ahşap detaylar.
Ahşap arabaya loş bir güzel hava katmış.
Evet.
Vallahi arkadaşlar iki bin beş model, malzeme kalitesi çok iyi. Herhangi bir yerde bir deforme, bir rahatsızlık, bir yerde bir atayım, çatlayayım hiçbir şey yok.
Aynen öyle.
Gerçekten yani yeni model bir araç gibi duruyor. Benim araba iki bin on üç model. Yani getir hiçbir fark yok yani aynı. Hatta kalitesi falan zaten segment farkı var. Benimkinden iyi yani. Güzel bir araç. Şu an Erzurum'dayız dediğimiz gibi kış lastikleri takılı arkadaşlar.
C segmenti bir araba.
Birazcık sadece kış lastikleri bilirsiniz. Karlı zemin olmadı mı asfaltta biraz sektirme yapar.
Aynen.
Sadece onun biraz kış lastiği olduğu belli ediyor. Sunroof falan şu an yine açık halen daha. Herhangi bir ses yok. Motoru normal devrinde kullandığınızda iki bin devirde kullanıyoruz. Motor sesi fazla yok. Rahat rahat konuşabiliyoruz. Yol sesi dediğimiz gibi kışlıklardan geliyor. Yalıtım falan da gayet güzel. Sen kaçta çıktın en son? Yani yüksek hızlarda yalıtım, rüzgar sesi falan rahatsız etti mi?
Yüksek hızlarda şöyle sunroof kapalıydı.
Yani korku verdi mi?
Yani illaki ses veriyor ama fazla bir ses vermiyor.
Tabii. Yani yüz yirmi yüz otuzdan sonra çoğu araba zaten verir yani.
Aynen.
Öyle yüksek hızlarda rahatsız edecek boyutta değil.
Bunun direksiyon titremesi de yani yüz doksandan sonra bir titreme veriyor. O da mecbur yani. Bir de tüp de yani.
Tabii ki tabii ki.
Ama gerçekten çekişi, gidişi biliyorsun Palandöken Dağı üç bin iki yüz rakım. Gayet güzel çıktı. Geçen gün çıktım kar yağdığında. O kadar güzel çıktı ki motor harareti bile hiçbir şey yapmadı. Böyle güzel güzel tıkırında çıktı. Bazen üç, bazen iki. Çünkü çok dik biliyorsun.
Şu an arkadaşlar beşte iki bin devirdeydi. Bastım yani dolu dolu şu an geliyor. Turbo falan da yok yani. Tüplü bir araç. Sollamamızı rahatça yapabiliyorsunuz. Gerçekten motoru da yani iki bin beş model bir araç. Her türlü isteğinizi görür.
Ailelere de önerebiliriz yani.
Aynı aileler falan her türlü.
Çok kalabalık değilse
Bagaj, bagajı doldurun arkaya eşiniz, çocuk çocuk yani rahatlıkla her türlü işinizi görür.
aynen öyle. Frenleri gördüğün gibi.
Frenleri de aynen gayet başarılı.
Aynen. Hatchback araba olmasına rağmen dört bin iki yüz santim.
Direksiyon hissi.
Yani dört metre iki yüz santim geniş olduğundan dolayı. Kaputu kısa tutmuşlar. Ön göğsü, motoru biraz daha göğse içeri koymuşlar. O yüzden bura bayağı geniş. Bu kadar yani. Çok hoşuma gidiyor benim araba.
Aynen. Şu an klimayı zaten açtık. Sunroof açık diye arkadaşlar. Bayağı bir düşürsen iyi olacak.
Aynen, bayağı sıcak oldu.
<laughs>
<laughs> Bayağı sıcak oldu. Bir de güneş vurdu.
Kliması da gayet güzel dediğimiz gibi.
Evet.
Performans da gayet iyi. Yakıtı da gayet iyi L P G'de.
Belki ses duyulur. Şurada cız ediyor. Bu da elektronik aksamlardan dolayı. Bu direksiyon elektronik olduğu için dönerken falan heh, heh, yani duyulmuyor.
Şu an sen dedin, ben dikkatli duyunca şey yaptım. Yani duyulmuyor fazla.
Ben şimdi çok dikkatli bindiğim için Duyuyorum.
Tabii tabii.
Mesela arabayı almadan önce Zerot'larda bir sıkıntı vardı. Arabaya bindim. Abi sürüyordu, ben yanındaydım. Dedim abi iki Zerot'ta da bir sıkıntı var değil mi? Dedi kardeşim dedi ben bile bunu ne zaman anladım, sen nasıl anladın? Çünkü ben böyle hemen anladım. Bir de arabacı adamız yani, sen de ben de.
Araba sever olduğumuz için arkadaşlar ses falan bir arıza ışığı yandı mı bir şey olduğunda yani rahatsız oluyor insan.
Aynen. Şu ışığa rahatsız oluyorum, o da kemerden dolayı.
Aynen.
Kemer takmayınca ötüyor ilk başta çalıştırdığın zaman. Bir oturttur istersen.
Şu an arkadaşlar iki de.
Bir dört buçukta bir değiştir bak şimdi.
İyi devir de çeviriyor arkadaşlar yani.
Görüyor musun?
Performans istediğinizde veriyor size arkadaşlar.
Hemen atıyor.
Gayet ciğerli.
Şuradan döneceğiz kanka. <laughs>
Şu an frenleri de arkadaşlar bak.
Frenler bak. Gördün mü?
Heh, durmak istediğinizde duruyor arkadaşlar.
Yüzdeydik, hemen durdu. Araba hoş araba, ben seviyorum. Herkese de öneririm.
Sen aldığında altmış altmış beşti. Şu an ne oldu piyasası?
Şu an yetmiş beş ile seksen arası.
Arkadaşlar yetmiş beş seksen lira paranız varsa temiz böyle eşinizde dostunuz da olur ya da tanımadan gidip bakarsanız eğer temiz bir araçsa gerçekten alın.
Aynen.
Sunroof dolu paketini aldığında sunroof var. Benim için çok güzel bir özellik.
Şu da çok hoşuma gitti.
Karartmalı dikiz ayna. Gece yani ışıklar yaksınlar, uzunları yaksınlar.
Geçen gün senin arabadaki gibi Xenon biri vardı Tiguan'de. Ya şu aynalardan nasıl gözüme vuruyor? Şunu unutmuştum.
Aynen.
Bunu bir açtım.
Aynen.
Abi süper, süper.
Hiçbir dert tasa kalmadı.
Arkadan vuruyordu. Bunu açtım, tamamız.
Aynen öyle. Dediğimiz gibi yakıtı gayet güzel. Tasarımı gayet güzel. Öğrenciler de alabilir, aileler de alabilir. Yani böyle çekirdek aileler.
Aynen öyle.
Yeni evlenmişler. Bir tane iki tane çocukları var.
Biz de beş kişiliyiz ama sığıyoruz.
Yine de işini görüyor. Bagajı da gayet yeterli arkadaşlar.
Sığıyoruz. Aynen. Rahat dört valiz sığar.
Sığar.
Bu kadar.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı rica ediyorum. Unutmayın. Hangi arabaları çekelim, nasıl içerikler gelsin bunları da söyleyin. Peugeot'u yapacağız dediğimiz gibi yapım aşaması videosu olsun mu? Hangi arabalar olsun bunları söyleyin bize. Yorumların hepsine bakıyoruz. Cevaplanacak bir şey varsa cevaplıyoruz. Erzurum'dan selamlar, sevgiler, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. üç yüz yedi videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Rica ediyorum sizden. Hep söylüyorum ama yapmıyorsunuz. Abone olun, yorum yapın, beğenin. Kanal ilerleyişimiz nasıl olsun? Sadece araba tanıtımı yapalım. Farklı içerikler gelsin mi? Söyleyin hangi arabalar gelsin. Bekliyorum kesin bu videoda. Görüşürüz. Hoşça kalın.